İslam dini peygamberimizle birlikte toprağın altına girmiştir. Kerbela'da da katledilmiştir. Bugün İslam dini sadece bireysel olarak, insanın vicdanı olarak yaşayabileceği bir hale gelmiş durumda. Yani sorun burada. Manasını bilmeden okuduğun zaman hiçbir anlamı yok ve Kuranı Kerim okuma ziyafeti diye, işte Kuranı Kerim mevlütleri diye insanlara bunları gösteriyorlar mesela. Onların hepsinin hiçbir faydasının olmadığını söylüyorum. otuz beş milyon cuma cemaati olan ülkede haksızlık, hırsızlık ve çocukları olduğu halde bunlar devam ediyor, bu gelenekler. Utanmalarının gerektiğini söylüyorum. Ve şu konuda iddia ediyorum, Ali İmran suresinde geçer bu. Dediğime de inanmayın, aynı şekilde bakın Ali İmran'a. Eğer onlar haklıysa bugün o oku, mevlütlerde okunan Kur'anlar, camilerde okunan ziyafetler, işte Kuranı Kerim ziyafetleri de okunan, bunları organize eden bugünkü din adamları, Diyanet hepsi haklıysa Allah benim belamı versin, ama ben haklıysam Allah onları nasıl biliyorsa öyle yapsın. Sadece bunu demek istiyorum.
Okuduğumuzu anlamıyoruz yani.
Okuduğumuzu anlamadığımız sürece böyle bu şekilde otorite, yani totaliter rejim altında ezilmeye devam edeceğiz. Bu kadar basit yani.
Okusak ne olurdu hocam? Ne değişirdi?
Okusak o, o okusak zaten Kuranı Kerim Kuranı Kerim demek eş, anlayarak okusaydık bu bugün bu halde yaşa, yaşıyor olmazdık.
Yani anlayarak okusak.
Hakkı hakkımızı daha iyi bir şekilde alırdık. Ölçüp tartarken daha da adil ölçüp tartardık. Verirken de daha adil ölçüp tartıp verirdik. Ama bugün mesela Kur'an'da Davut e, şeye geçer, anlatıyorum böyle, kusura bakma. Davacıların e, olayı vardır, mabedine tırmanan Hazreti Davud'un. Benim doksan dokuz koyunum var diyor. Kar- kardeşim bir tane koyunu var, arkadaşım ya da. O birini de almak istiyor. Ağızda iyi laf yapıyordu. Benim bir koyunumu istiyor. Ey Davut, bizim aramızda adaletle hüküm ver diyor. İşte o doksan dokuz bugünkü işte büyük firmalar diyelim ya da uluslar. Bizim elimizde de bir koyun var, ona da göz dikmiş durumdalar. Onu almaya çalışıyor. Bugünkü bankalar olsun, elektrik kurumları olsun. Hani Kur'an gerçekten okunup anlaşılsaydı biz bugün böyle bir sistemde yaşıyor olmayacaktık. Eğer Arapça olarak okunup devam etmesini istiyorlarsa onlara diyorum o zaman bu Arap'ın dini, gidin siz de Suudi Arabistan'da yaşayın diyorum yani.
Evet.
Ama Kur'an'ın hak bir kitap olduğunu zaten okuyup anladıkları zaman din, a, din insanlarının aleyhinde konuştuğunu gördükleri zaman Kuranı Kerim'de zaten gerçeği görecekler yani. Aka yani zor bir kitap değil. Allah insanlara hiçbir şekilde zor bir kitap göndermiş değil yani.
İnançlı biriyiz anladığım kadarıyla, doğru mu?
Yine bireysel olarak ta hani değiliz.
Ateist. Ateist değiliz.
Elhamdülillah Müslümanım ama utanıyorum bazen demeye çünkü bu İslam'ın bugünkü olan şeylerini görmeye. Bir mezhebe bağlı değilim. Biz Hazreti İbrahim'in dini, Hazreti İbrahim'le birlikte gelen İslam dinine inanıyoruz. Başka bir şeyimiz yok yani. Ama pro, bu, en büyük problem bu yani. Okunup anlaşılmaması. Keşke okunup anlaşılsaydı. Ya da bundan sonra okunup anlaşılsa daha iyi olur diye düşünüyorum yani.
Evet. Teşekkür ediyoruz.
Böyle bir acımız var. O yüzden dile getirdim yani. Bunu mutlaka yayınlayın yani.
Yayınlayacağız. Teşekkür ediyoruz.
Kimseden de korkumuz yok haklı olduğumuz sürece.
Din konuşurken de korkacaksak.
Yok, asla korkumuz yok. Zaten Allah diyor haksızlığa uğradığında sesini çıkarmayana günah vardır. Biz de haksızlığa uğruyoruz, sesimizi çıkarıyoruz. Başka bir şey yapamıyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Kusura bakmayın kafanızı işte.
Estağfurullah.